Merhaba dostum, kanalıma hoş geldin. Bugün seni gökyüzünün en büyüleyici ve en gizemli olaylarından biri olan ay ve güneş tutulmaların derinliklerine doğru mistik bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Düşün bir an, gökyüzü kararıyor, yıldızlar saklanıyor ve her şey büyüleyici bir sessizliğe bürünüyor. Bu an insanlığın varoluşundan beri hem korkutmuş hem de büyülemiştir. Eski uygarlıklar bu doğa olaylarını Tanrı'nın mesajı olarak görürken, modern zamanlarda bile tutulmaların ruhsal ve enerjisel etkilerini hissediyoruz. Peki, ay ve güneş tutulmaları sadece bir gökyüzü olayı mı? Yoksa arkasında daha derin ve gizemli anlamlar mı saklıyor? Bu videoda ay ve güneş tutulmalarının tarih boyunca nasıl algılandığını, astrologlar tarafından nasıl yorumlandığını ve okült ve mistik geleneklerde nasıl karşılandığından bahsedeceğim. Hazır ol. Çünkü bu yolculuk hem bilgilendirici hem de ruhsal açıdan aydınlatıcı olacaktır. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma ki bu büyüleyici yolculuğun hiçbir anını kaçırma. Şimdi tutulmaların gizemli dünyasına o halde adım atalım. Öncelikle ay ve güneş tutulmalarının bilimsel temellerine kısaca bir değinelim. AyTutulması, dünyanın ay ile güneş arasına girmesiyle meydana gelir ve bu durum ayın dünyanın gölgesine girmesiyle de sonuçlanır. GüneşTutulması ise ayın dünya ile güneş arasına girmesiyle oluşur ve ay güneşi tamamen veya kısmen örtücü bir konuma gelir. Bu olaylar belirli döngülerde tabii ki de meydana gelir. Ay tutulmaları genelde yılda iki veya üç kez gerçekleşirken güneş tutulmaları her on sekiz ayda bir meydana gelir. Ancak aynı yerden bir güneş tutulması görmek çok nadirdir. Bu genellikle üç yüz altmış ila dört yüz on yıl arasında bir süre alır. Tutulmaların mistik ve okült dünyadaki yerini anlamak için tarih boyunca nasıl algılandıklarına bir göz atalım. Eski uygarlıklar tutulmaları tanrıların işareti olarak görmüşlerdir çünkü. Babil'de tutulmalar krallık için bir uyarı olarak algılanırdı mesela. Kral, tutulmanın getireceği olası kötülüklerden korunmak için geçici olarak sahte kral atardı. Bu sahte kral tutulma süresince hüküm sürer ve gerçek kral tutulmanın ardından yeniden tahta geçerdi. Ya da Antik Çin'e bakalım. Antik Çin'de tutulmalar ejderhaların güneşi veya ayı yuttuğuna inanırlardı. Bu yüzden insanlar ejderhayı korkutmak için davullar çalarlardı. Çin astrolojisinde tutulmaları hükümdarlığın geleceği hakkında işaretler olarak yorumladıkları bile mevcuttur.
Vikinglerde de aslında benzer bir şekilde bir durum vardır. Çünkü kurt Fenrir güneşi veya ayı yuttuğuna inanır ve ona karşı savaşmak için gürültü çıkarırlardı. Bu inanışlar tutulmaların doğal bir fenomen yerine mitolojik bir olarak, olay olarak algılandığını bize gösterirdi. Astrologlar ise tutulmaların insanların yaşamları üzerine önemli etkileri olduğuna inanırlar. Günümüzde bile dahi bu durum mevcuttur. Çünkü ay tutulmaları genellikle duygusal değişimler olsun veya içsel dönüşümlerle ilişkilendirilir. Çünkü astrolojiye göre ay tutulmaları sırasında duygular daha yoğun yaşanır ve geçmişe dönük bir muhasebe yapılırdı. Bu dönem eski alışkanlıkları bırakmak ve duygusal arınmak için ideal bir zaman olduğu söylenir. Güneş tutulmalarında ise yeni başlangıçlar ve büyük değişimlerle bağlantılıdır. Güneş tutulması astrolojik olarak büyük bir dönüşüm enerjisi taşır ve hayatımızda önemli değişiklikler yapmamız için bizi cesaretlendirir denilir. Bu dönemde yapılan planlar veya başlatılan projeler uzun vadede büyük etkiler bile yaratabilir diye bahsedilir. Astrologlar tutulmaların etkilerini daha iyi anlayabilmek için, daha doğrusu anlamak için kişinin doğum haritasındaki konumlarını incelerler ve bu tutulmanın kişinin hayatında hangi alanlarını etkileyeceğini belirtmeye de yardımcı olur. İşte güneş hangi evde, hangi burçta gibi daha teknik, birazcık daha ileri ilimlere bakarak tabii ki de bunu yapıyorlar. Okült ve mistik gelenekler açısından ise tutulmaları özel ritüeller ve törenlerle kutlarlar. Mesela pagan inançlarında tutulmalar sırasında doğa ile uyumlu hale gelebilmek için çeşitli ayinler yapılır. Bu dönemde yapılan büyülerin ve duaların daha etkili olduğuna inanılır. Yani double güç gibi bunu düşünebiliriz. Paganlar tutulmaları ruhsal temizlik ve enerji yenilenmesi için ideal zamanlar olarak bile görürler. Wicca geleneğinde ise ay tutulmaları Blood Moon yani kanlı ay olarak bilinir ve bu dönemde şifa çalışmaları olsun, ruhsal arınma ritüelleri olsun, bunun gibi benzer ritüeller yapılır hatta. Ayın kırmızımsı bir renge büründüğü bu anlar güç ve dönüşüm enerjisi taşır. Güneş tutulmaları ise Black Sun yani kara güneş olarak adlandırılır ve büyük dönüşüm ritüelleri için kullanılırlar. Wiccanlar güneş tutulmalarını büyük değişim ve yenilenme fırsatları olarak görürler çünkü. Hermetik geleneklerde ise veya Altın Şafak Hermetik Cemiyeti gibi okült gruplar ise tutulmalar sırasında özel ritüeller gerçekleştirirler. Bu ritüellere baktığımızda genellikle ruhsal enerjiyi yönlendirmek olsun, kişisel dönüşüm sağlamak için olsun, bunun gibi ekstra uygulamalarda ritüellerin amaçlarını görürüz.
Günümüzde ise baktığımızda bu ay ve güneş tutulmaları hala büyük bir ilgiyle takip edilir. Modern mistik ve okült pratiklerde tutulmalar spiritüel gelişim ve içsel keşif için önemli zamanlar olarak kabul edilir. Bir nevi bu e, boyut atlamak ya da işte bilinç kapasitesini yükseltmek maksadı olarak gözükür. Mesela bunun içinde yapılanlar arasına baktığımız zaman mesela meditasyon vardır. Çünkü tutulmalar sırasında meditasyon yapmak, ruhsal farkındalığı arttırmak ve derin içsel bağlantılar kurmak için etkili bir yöntem olduğu söylenir. Ve meditasyon sırasında tutulma enerjisiyle uyumlandığında eğer insan, yani bunu şöyle açıklayabilirim, kendi enerji frekans alanını o sırada tutulmanın frekans alanıyla bir uyumlama haline getirirse kişinin enerjisini yenilemesine yardımcı olur der. Veyahut tarot ve kehanet olarak baktığımızda bu tutulmalarda tutulma dönemlerinde tarot kartlarıyla çalışma yapmak veya diğer kehanet yöntemlerini kullanmak geleceğe dair önemli içgörüler sunabilir. Yani daha önemli olayların, daha büyük potansiyele sahip olan öngörüleri sunabilir bize. Ve bu dönemler yüksek sezgisel enerji taşıdığı için kehanet çalışmalarının daha etkili, daha yoğun, daha güçlü olduğu düşünülür. Mesela ya da kristal çalışmaları vardır. Kristal çalışmalarından kastım da taş tarzı, kristal taş tarzıdır. Çünkü kristaller tutulmalar sırasında programlanarak niyet belirleme veya enerji yenileme çalışmaları için de kullanılabilir. Çünkü her bir kristalin kendine has kodu veya yazılımı olduğu için ona uygulanan niyet veya ona uygulanan dönemde ona göre bir etki tepki yaratır. Özellikle ay taşı veya güneş taşı gibi kristaller tutulmalarla tamamen uyumlu enerjiler taşıdığı da düşünülür. Sonuç olarak baktığımızda ay ve güneş tutulmaları hem bilimsel hem de mistik açıdan büyük bir öneme sahiptir. Tarih boyunca insanlar bu göksel olayları farklı şekilde yorumlamıştır. Evet, doğru. Ve onlara çeşitli anlamlar bile yüklemişlerdir. Bugün bile baktığımızda tutulmalar bizlere evrenin ne kadar büyük olduğunu ve gizemini hatırlatmaya hala devam ettiğini ben düşünmekteyim. Ve bu videoda da ay ve güneş tutulmalarının tarih boyunca nasıl algılandığını, astrologlar tarafından nasıl yorumlandığını ve okült ve mistik geleneklerde nasıl ritüellerle karşılandığını kısaca temel düzeyde incelemiş olduk. Ancak tutulmaların gizemleri burada bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bir sonraki videoda modern dönemle birleştirerek tutulmaların anlamına daha da derinlemesine incelemeyi ve nasıl yararlanabileceğimizi keşfetmeyi düşünüyorum.
Kanalıma tekrardan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Ayrıca bu arada aklıma gelmişken tutulmalarla ilgili kendi deneyimin veya düşüncen varsa da lütfen benimle paylaşmaktan da çekinme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.